Evet. Düşündüm arkadaşlar ben olayı. Şş, geri dön. üç dört gün sonra falan geri dönmeyeceğim ya. Direkt geri dönüyorum. Aynen. Aynen arkadaşlar, ben direkt geri dönüyorum. Zaten komşunun, başka bir komşunun internetinden bağlanıyorum. Oradan giriyorum. Her gün video gelecek. Yani her gün ondan sonra arkadaşlar e, videoları öğlen gelecek. Evet. Sabahları geliyordu. Şimdilik öğlen gelecek. Birkaç gün sonra e, bizim internetimiz bağlandıktan sonra ise arkadaşlar sabahları video gelmeye devam edecek. Ama şu anlık ya öğlen gelir ya da akşamlar gelir yani. Ya bir akşam bir öğlen gelecek arkadaşlar. Yani sıralamaya göre ben ayarlayacağım işleri. Ve bir de Star Studio bir film çıkardı. Maymuncuk ve arkadaşlarının filminin sonunda çıkardı yani arkadaşlar. Ee, resmi falan da bitti. yirmi beş Ağustos'ta vizyonda olacak, söyleyeyim. Onun fragmanını atacağım bu akş bu gece bu akşam. Ee, zaten görürsünüz. Saat beşte veya altıda atarım fragmanı. Discord'da yapacağım tabii ki de arkadaşlar. Sinemalara vizyonculuk yapamadığımız için yirmi beş Ağustos'ta Discord'da o sinema sesli yeri açtım. Orada tabii konuşma vesaire yasak arkadaşlar. Orada ses mikrofon açamıyorduk. Yani denes istiyorsanız bir girip deneyin bir gün. İstiyorsanız deneyin yani. Eğer Discord'umuzda bulunuyorsanız deneyebilirsiniz. Yani, ama olmaz büyük ihtimal. Ee, şu an kilitli ya, belki kilitli değildir, bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, onu da kaçırmayın yani. Bildirimleri açın ki bildirim geldiğimde bildirimlerinizi açık tutun. Ne olur ne olmaz, her an video gelebilir arkadaşlar. Her neyse. Son bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Ondan önce sinema sinema sesli yerinde e, mikrofon açmak yasak. E, neden zaten girseniz bile yasak dediğim gibi. Şimdi diyeceksiniz neden yasak? Şimdi arkadaşlar e, ben şimdi e, filmi aç, ekran açıp filmi açacağım için e, bazı kişiler girebilir, böyle müzik açabilir, trolleyebilir. O yüzden arkadaşlar yani mikrofon açmak yasak. Ki açamazlar. Kimse açamaz arkadaşlar mikrofonu yani. Herkesin mikrofon açması, yani rollerin mikrofon açması yasak. Rol almasa bile yani. Ever'da da aynı arkadaşlar yani. Ever'da da aynı, mikrofon açmak yasak. Her neyse. Artık videoyu bitirelim. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz.